Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz. Yine yeniden sizlerle birlikteyiz sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Efendim arsa alacaklar burada mı? Köy evi alacaklar burada mı? Ekran başında mı? Ekran başında şu an sizlere çektiğimiz ve anlatmaya çalıştığımız, izahatını yaptığımız e, toplamda beş yüz kırk beş metrekare arsa, e, metrekare alandan oluşan arsamızın tanıtımını sizlere yapacağız. Şimdi ben sizlere sevgili takipçilerimiz köy evi tanıtıyorum dersem yanlış olur. Ekranda bir sürü yorumlar olacak. Sen nereye anlatıyorsun, ne anlatıyorsun diye farklı fikirler olacak. Evet, ben size köy evi anlatmıyorum. Arsa sıfatında beş yüz kırk metrekare tanıtıyorum sevgili takipçilerimiz. Eski bir yapı. Eski yapı tapuda ne geçer böyle arsalarda? Ne, ne yazar? Bahçeli kargir ev. Eğer ki bahçeli kargir ev yazıyorsa bir arsada bu ne anlama geliyor? Siz aynı arsanın üzerinde plan, proje, tadilat projesi yaparak sevgili takipçilerimiz e, buraya ev inşa edebilirsiniz anlamına geliyor. Sevgili takipçilerimiz, Balıkesir Gönen, Gönen ilçesine yaklaşık on altı on yedi kilometre gibi bir mesafe uzaklıkta. on kilometre. Ben fazla söylemişim, biraz fazla. Yani emin olalım, on kilometre mesafede olan evet arsamızın tanıtımını yapıyoruz. Şimdi sevgili takipçilerimiz, bu görmüş olduğunuz aslında resmi kadastro yolu. Üst tarafa, arsanın bir üstünde hemen böyle şu mevcut traktörün olduğu bölüme kadar arsanın kadastro yolu ilerliyor. Fakat indiğimiz zaman yine bir kadastro yolu bizi karşılıyor. Hem de asfalt. Evet, çok güzel. Yaz kış, yani on iki ay hiç kapanmayacak bir yolumuzun evet hemen ana caddeye doğru gidiyoruz. Sevgili takipçilerimiz, köy içinden geçen ana kadastro yolunun tam üstüne geldik ve sağda solda bir sürü evlerin olduğunu görüyoruz. Efendim sağ tarafı tanıttık. Taştan yapılmış, yıllara meydan okumuş ama en sonunda yıkılmış, yok olmaya mahkum olan evet e, hatıralarla dolu bu evimizin tanıtımını yapmış bulunmaktayız. Sevgili takipçilerimiz, e, biz bunu arsa olarak değerlendirerek anlatmaya çalışıyorum size. Eskiden köy evi varmış. Evet, şekil A'da görüldüğü gibi sizler bunları e, eski bahçeli kargir ev olarak geçen bu tapumuzun üstüne tadilat projesi çizdirerek evet resmi bir şekilde evinizi buraya inşa edebilirsiniz. Aslında e, sağ tarafı dam gibi mi kullanılmış veya ev gibi mi? Yine bu tarafta bir eski yapımız var. Ama iki yapıyı birden içine kapsayan bir alan ve oldukça da geniş bir cephesi var.
Bu direğe kadar sevgili takipçilerimiz. Sevgili takipçilerimiz, ekranları taşıyoruz. beş yüz kırk metrekare alandan oluşan bu yerimizi siz sevgili takipçilerimize ekranlara taşıyarak sunuyoruz. Sizler detaylı bilgi almak istiyorsanız ekranda geçen telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Fiyat iç açıklamada yazacak. Detaylı bilgiler için evet arayıp sorabilirsiniz ve iç açıklamada okuyabilirsiniz. Efendim kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hepiniz her neredeyseniz Allah'a emanet ediyoruz Destan Ailesi olarak. İyi günler efendim.